Bugün Avatar World oynayacağım. Evet, şimdi giriyorum. Ne yapabilirim? Şimdi ilk önce arkadaşlar, ben bir karakter yapmıştım zaten. Ama siz bilmiyorsunuz çünkü bu karakteri yapmıştım. Bunu ben yanlışlıkla arkadaşım yapmış. O yüzden bunu sileceğim ve yeni bir tane karakter yapacağım. Şimdi ilk önce ten rengini şöyle beyaz yapacağım. Göze ihtiyacım yok şu anda. Tamam arkadaşlar, böyle yapacağız. Sonra işte şey gideceğim. Diğer bir dünyaya gideceğim. Orada bir şeyler alacağım. Şu an şurası. Orada saç yaptıracağım kendime falan. Giriyorum. Oradan ilk önce takı alacağım. Sonra işte poşet falan varsa onun içine koyacağım. Ay, bu değil. Şimdi herhangi bir kutu gibi bir şey var mı? Ona koyayım. Bu da yok. Diğer tarafa bakayım. Yok. Gidip ben kutu alıp geleyim. Arkadaşlar ben şimdi şöyle birkaç kıyafet aldım kendime. Tokaları da birazdan şuraya gideceğim. Şunu giyeyim. Yani bakıyorum şu anda. Şurada güzel aslında. Arkadaşlar ben bunu bunların hepsini şeyden aldım. <clears throat> Şeyden aldım. Uçağa bindiğimiz yer var ya, oradan almıştım. Şimdi takı alacağım. Arkadaşlar aslında üstümdekileri değiştireceğim ya. Başka bir şey giyeceğim. Bu güzel olmadı. Şimdi takı takayım en iyisi. Ay, şu çok güzel. Takı alacağım. Şunu alacağım. Evet, bu arada üstümdekileri değiştireceğim. Kötü gözüküyor. Beğenmedim. Bak bu da güzel. Ama ben bunu alacağım. Ama yaşı çok abartı oldu biraz. Bunları toka takmayacağım. Kalsın şu. Böyle güzel. Şimdi üstümüzü değiştirmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi burası biraz dağınık. En son işte az önceki karakterimi yaparken kullandığım şeyler. Bu üst şey giyeceğim. Altına da ne giyeyim? Ay, bu çok güzelmiş. Bunu giyeceğim. Ayakkabı olarak bakıyorum. <gasps> Arkadaşlar Rumi'nin ceketi, Rumi'nin ceketi. Rumi'nin ceketi var. Ay, ben Rumi karakterim yapsaydım. Çok güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim şu an onu. Neyse, sonra belki yaparım.
Ay yanlış ayakkabı almam gerek. Ay, bu çok güzel, bu çok güzel, bu çok güzel. Evet. Şimdi saçlarımı yapmaya gidiyorum. Arkadaşlar ben saç için buraya gidiyorum. <laughs> Ne alaka diyeceksiniz ama oraya gidiyorum. O da ha bak. Burada saçlar var böyle. Buradan saç yapıyorum işte. Buradan saç modellerine bakacağım. Bu güzel. Bunu yapacağım. Renk olarak ne yapabilirim? Ay burada sprey olması gerek. Sprey nerede? Neyse. Ay bak şu renk güzelmiş. Ay güzel. Bence bu olsun. Şimdi şu karakterlerine giriyorum. Bunun öndeki saçlarını değiştireceğim çünkü beğenmedim. Bak mesela bu ondan çıkıyor güzel. Bu da güzel. Ama bunu beğendim. Bunu işte. Ay bu çok güzel oldu bu arada. Ay yok, çirkin oldu. Bence bu çok güzel. Şimdi makyaj yapmaya gideceğim. Makyajı da zaten şu güzellik merkezinde yaptırıyorum. Çünkü en güzel şeyler orada oluyor. Rujlar falan filan. Tabii buraya gelmişken alışveriş de yapacağım. Şuradan çanta alacağım mesela. Bu çok güzel çanta. Bunun içine krem, herhangi bir şeyler koyacağım işte. Benim kullandığım şeylerin aynısını buraya da koyacağım. İşte şuradan başlıyorum. İşte burada şeyler var. Yani bunların hepsini yüzümde deneyeceğim. Deneyemiyorum. <laughs> Şöyle sürelim. Çok kötü oldu. Hiç beğenmedim. Bu güzel olur belki. Tamam. Bunu düşünebilirim. Ay bu iyi, çok çirkin oldu. Şu daha güzeldi bence. Aa, bu aslında şu çok iyi bence. Şu iyi. Tamam, böyle kalsın. Ay ben hangisini kullandım? Ha, şunu kullandım. Şunu koyacağım. Bunları da böyle tekrar yerine koyayım. Şimdi burada Göz kalemi. Ay çok kötü oldu. Bu iyiymiş. Bu <laughs> Uğur Böceği ve Kara Kedi'deki şeye benzedi ya. Kara Kedi'nin babasının adı neydi? Kötü halinde. Ne tat. <gasps> Olo bu şeyler çok yakıştı bu arada. Bence bu iyi benim için. Bu iyi. Far süreceğim. Bunlara ruj almam gerek benim. Şu rengi çok seviyorum. Ben bu rengi çok sevmem. Bak şu renk iyi, bu renk iyi. Şimdi far süreceğim. Gözüm böyle olmasını istemiyorum. Aa, glosslar var. Glosslardan bunu alacağım. Aa, yüzümdeki o parıltılı şey gitmiş. Benim ay, bir şey alamadım be. Neyse şunu alacağım. Aa, bu ne? Aa, bak bunu denemiştiniz. Şu alamıyorum. Çok kötü ya bunlar. <gasps> Bu çok güzel. Bunda her renk var. Bir de şunu alayım ben. Tamam. Ben şu sarı, bu far, bu far ve bu far alacağım. Abi bir de şunu almam gerek. Abi bir de benim şey almam gerek. Ya alamıyorum. Çok gıcık oldum. Ha şunu. Ha aldım. Çok şükür aldım. Yarabbim. Aldım. Şimdi buradan bunu alacağım. Bunlar yüz temizliyor. Bu da parfüm. Bunlar da yüz kremi temizliyor bu da. Ben bunu kapatıyorum. Burada. Şimdi burada şu kafamıza makyaj yapmak için takılan şeyi alacağım. Bu nasıl çalışıyordu? Ha, şu kartlar çalışıyordu herhalde. Ha, evet bu çalışıyordu. Ah, istediğim şey gelmedi ya. Hadi. Aldı. Aldı, yaşasın yaşasın yaşasın. Makyaj için çok güzel taze oldu. <laughs> Benim gibi değil. Neyse bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Videoma ve kanalıma videomu like atıp abone olmayı unutmayın. Bye bye.